Victor'un dik tornası. E, kontrol paneli Fanuc Plus gördüğünüz gibi ve bu kontrol panelini açıkçası çok seviyorum ben. Üzerinde manuel guide da var. Ve dik tezgah, dik taret sistemine sahip doğal olarak. Ee, büyük büyük parçalarda, açıkçası büyük tonajlı parçalarda e, takım elmas insert e, performansı olarak çok üst düzey işleme sistemidir. Tezgah demiyorum, işleme sistemi. Anladın mı? Bu önemli bir faktör. Dik işlemek. Çünkü kesilen talaşlar aşağıda kalır. O yüzden dik torna candır. Bu da Victor F X dört yüzün Beşik tipi beş eksen işleme merkezi ee, ve kontrol ünitesi Fanuc Plus, yeni kontrol ünitesi. Fanuc Plus'larda yine bunda da aynı şekilde üç eksen, iki buçuk eksene kadar manuel guide programlama var. Kontrol paneli harika. Gerçekten operatör paneli de harika. Kontrol paneli de harika. Ekran da harika. Beşik tipi tezgah. Dediğimiz gibi e, A T C koluyla takım değiştiriyor. Yanılmıyorsam on iki inç bir e, işleme alanına sahip. Tezgah G, Türkiye distribütörü G N C makina. F X dört yüz beşik tipi beş eksen.
Şey yaptım ben.
<laughs> beş eksen. Sen abi?
Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Hali keyfin nasıl? Kaç? beş eksen değil mi? beş, beşik tipi diye geçiyor değil mi?
Bu dört artı bir sürücülerimiz.
dört artı bir.
E, tablo ölçümüzü altı yüz otuz çapına kadar malzeme bağlayabiliyoruz.
altı yüz otuz çapında malzeme işleyebiliyor.
Evet. Fanuc kontrol ünitemiz O I M F Plus modeli dört artı bir.
Manuel guide var bunda herhalde.
Manuel standart.
Manuel guide üç eksene kadar mı? iki buçuk eksene kadar mı?
iki buçuk eksene kadar, yani çok yok.
üç eksen zaten <laughs> olmaz. Evet.
Ötesi olmadığı için karşı.
Evet. Ee, bu da G N C'nin V C A X altı yüz otuz. altı yüz otuz dediği herhalde işleme çapını gösteriyor değil mi?
Aynen öyle.
Bu Fanuc Plus ünite hakkında ne düşünüyorsun? Güzel mi sence?
Yani Fanuc O I M F Plus onun en son çıkarmış olduğu son sürüm olarak geçiyor açıkçası.
Evet.
Arayüz farklılıkları var. E, farklı özellikler kullanış açısını değiştirdi.
Kullanış
İşte e, farklı yazılımlar ekledi. Victor Smart System V S S modelini koydu.
ne işe yarıyor?
E, Victor Smart System'de e, şöyle tezgahta ağır takım, geniş takım uygulama özelliğini aktif hale getirdi Victor markalarda.
Hmm.
Aynı şekilde e, şöyle anlatayım.
Victor Smart sisteminde güncelleme yapmamız lazım. Şu an makine devreye alındı.
Evet.
Ee, şöyle parça sıfırlama menüleri var tezgahta. Şurada örneklere biz burada yaptık aynısını.
Olur. Tipi beş eksen değil mi bu?
Evet, evet.
Öyle diyoruz.
dört artı bir
dört artı bir. Simultane mi?
dört artı bir simultane değil, pozisyonlayarak işlemini gerçekleşiyor. Yani bir eksen pozisyonlama yapar, diğer eksen dört eksen çalışır. Yani beş eksen aynı anda çalışmaz.
Anladım. Anladım.
E, opsiyondur. Normalde e, standart olarak değildir.
Peki açılabiliyor mu opsiyon?
Açılabiliyor.
Ha, normal, yani tezgahın özelliği var aslında.
Var. beş eksen özelliği var.
Ha, opsiyon. Ee, kontrol ünitesi hakkında biraz bilgi verir misin bana? Bu plus'larla ilgili. Ne artısı var, ne özelliği var?
Şimdi Fanuc O M F Plus modellerimizde işte e, önden okuma hızları artırıldı. Hafıza bilgilerimiz şöyle. Hafıza bilgilerimiz beş yüz kilobayttan iki bin yetmiş beş kilobayta kadar çıkarıldı. Yani yaklaşık iki megabayt, iki megabayt olarak aktarım sağlandı.
Evet.
E, Fanuc O M F Plus modellerimizde makine yanında Fanuc Full Transfer programları aktif olarak geliyor. İşte direkt data server olmadan data server gibi makineyi kullanabilme imkanı sağlıyor.
O nasıl oluyor ya?
Aynı şekilde.
Ha, o bir güzel bir özellik o. Ee,
Sonrasında Manuel Guide paketi standart hale getirildi. M F Plus modellerinde opsiyon değildir.
opsiyon değil artık.
Victor'a özel, Victor'un kendi Smart Sistem bölümünde Fanuc Full Transfer, e, özür dilerim. E, Full Magazin bölümünde geniş takım, ağır takım uygulama özelliği aktif hale getirildi, standarttır. Sonrasında yeni şov özelliği vardır. P L C yazılımı aktiftir. Ama opsiyondur. Satın alındığında şif, lisanslı şifresi girilme durumunda yeni şov takım ölçme programını rahat bir şekilde buradan da kullanılabiliyor.
Kullanılır. Peki onu tabloda nereye, şeyine, şu köşeye göz koyuyoruz değil mi?
Ee, şöyle manuel bizim e, takıma dokundurduğumuz T S yirmi yedi modellerimiz vardır.
Evet.
T S yirmi yedi modellerimizi ister televizyon üzerine koyabiliriz. Televizyon olmadığı şekilde tablonun sol veya sağ tarafına montajını yapıldıktan sonra buradan kullanımını sağlayabiliyoruz.
Anladım.
Victor aynı zamanda kolay parça sıfırlama menüsünü aktif hale getirdi. Burada işte köşeden sıfırlama, kare malzemenin ortasını orijin alma gibi, işte iç çaptan üç noktadan dokunarak parça sıfır alma, dış çaptan dokunarak parça sıfırı alma ya da köşeden sıfırlama yaparak parça sıfırlamayı kolaylaştırır, kolaylaştırma haline getirdi.
Evet. Peki bu Fanuc Plus ünitesine sahip ünitede mi böyle yoksa bu tezgaha özel?
Victor'a özel.
Victor özel.
Evet.
Yani her Plus ünitesinde bu yok.
Hayır yok.
Peki Sinan Bey, teşekkür ederiz yardımlar için.
Rica ederim.